X bölü a eşittir b kalıbında sorular çözüyoruz. Örneğimiz var. X bölü eksi 2 eşittir eksi 6 bölü eksi 2 karşıya çarpı eksi 2 olarak geçebilir. Eksi 2 ile eksi 6'yı çarparsak sonuç 12. Bölü eksi 3 karşıya çarpı eksi 3 olarak geçiyor. Eksi 4 ile eksi 3'ü çarparsak 12. Bölü 5 karşıya çarpı 5 olarak geçiyor. Eksi 12 ile 5'i çarparsak eksi 60. Bölü eksi 7'yi karşıya çarpı eksi 7 olarak geçirirsek 3 çarpı eksi 7 eksi 21. Bölü 11 karşıya çarpı olarak geçiyor. A eşittir 11 çarpı 11 121. Çarpı 12 olarak karşıya atarsak C eşittir 12 çarpı 12 144. Çarpı 13 olarak karşıya atılır. Eksi 13 çarpı 13 eksi 169 çarpı 14 olarak attık. 14 çarpı 14 196. Çarpı eksi 15 olarak atarsak eksiler çarpılacağından artı oluyor. 15 çarpı 15 225. Örneğimizi inceleyelim. Bölü 2 karşıya çarpı 2 olarak atılmış. İkiler birbirini götürmüş. Çarpı 2 bölü 2. Atmadan da götürebiliriz. İki taraftaki bölü 2'yi iki tarafı da 2 ile çarptığımızı düşünerek atabiliriz. Direkt x eşittir 5 de yazılabilir. 3 ve 6'yı sadeleştirebiliriz karşı tarafa atmadan. Burada 1, burada 2 kalıyor. Şu eksiği de karşıya atabiliriz. Önceki sayfalarda yapmıştık. Buradaki eksi gitti. O zaman a çıktı ortaya. A eşittir eksi 5 bölü 2. İki taraftan da eksileri götürüyorum ve 2 ile sadeleştirebilirim. 2'ye böldüm. Yani paydadaki sayıları 2 ile sadeleştirebilirim. Burada 2 kaldı. 2'yi de karşıya çarpı olarak atarsam e eşittir 11 çarpı 2 22. 5 ve 10'u sadeleştiriyorum. Burada payda da 2 kalıyor. Direkt çıktı aslında y eşittir 7 bölü 2. İki taraftaki eksiler birbirini götürür. 7 ile de 21'i sadeleştirirsem burada 3 kalır. O halde x eşittir 5 bölü 3. X artı 2 eşittir 3 denklemine bakıyoruz. Hangi sayıyı 2 ile toplarsam 3 elde ederim diye sorduğumda x'in 1 olduğunu görebiliriz. Ancak tabii daha karmaşık durumlarda bir yönteme ihtiyacımız var. Her iki tarafı da eksiyle toplarsak, şurada aşağıda yapılmış. İki tarafa da aynı işlemi uyguladığımız için önceki sayfalarda da bahsetmiştik. Artı 2 eksi 2 birbirini götürdü. Dolayısıyla 3 eksi 2 ve x'i 1 olarak bulduk. Veya bunu şöyle düşünebiliriz. Artı 2'yi karşıya eksi 2 olarak atarım. 3'ten 2 çıkar ve sonuç 1 olur.
Bu kalıptaki denklem sorularına bakacağız. Bir örneğimiz var. X artı 2 eşittir 1. Artı 2'yi karşıya eksi olarak atıyorum. Artık x'in yanında 2 yok. Karşı tarafta eksi 2 olarak 1'den 2 çıkardım ve sonuç eksi 1. N ile 3'ü toplarsak 8 olur. Direkt x'in 5 olduğunu görebiliriz. N ile 4'ü toplarsak 5 olur. X'in 1 olduğunu görebiliriz. Burada karşıya atalım. 7'yi karşıya eksi olarak atarsak z eşittir 19 eksi 7 12. T ile 6'yı topluyoruz. 13 oluyor. Demek ki t 7. 11 karşıya eksi 11 olarak geçer. Buradan üzerini çizip karşıya atalım bu sefer. 4 eksi 11 demek ki y eksi 7. 9 karşıya eksi olarak geçer. Eksi 15 eksi 9 y eşittir eksi 24. 17 karşıya eksi 17 olarak geçer. Eksi 18 eksi 17 h eşittir eksi 35.